Yürekli ailelerin sabırlı bekleyişi devam ediyor. HDP Diyarbakır İl Binası önündeki ailelerin kararlı eylemi 1159. gününde de sürdü. Anne babalar evlatlarından gelecek müjdeyi bekledi.
Bıkmadan, usanmadan, yaz kış demeden bekliyorlar, beklemeye devam ediyorlar.
Mazlum insanlar bu annelerin yanındadır.
Burası HDP Diyarbakır İl Binası önü. 3 Eylül 2019'da başlayan evlat nöbeti kararlılıkla sürüyor. Gözü yaşlı anne babalarsa umutlu. Onların bu umutlu bekleyişine destek de devam ediyor. Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç nöbet çadırını ziyaret etti.
Terörün en büyük mağduru çocuklar ve annelerse, annelerin çocuklarına sahip çıktığını Diyarbakır anneleri olayında çok açık ve net görüyoruz. Bugün olmazsa yarın inşallah bu çocukların hepsini kurtaracağız. İnşallah.
Önemli olan bu mücadeleyi başlatmaktı diyen Malkoç, ailelerin eylemlerini uluslararası basında dile getirdiklerini söyledi.
Brüksel'dekilerin, Berlin'dekilerin, Londra'daki veya Washington'daki, dünyanın farklı yerdeki insan hakları savunucularının Türkiye'ye geldiklerinde Diyarbakır annelerini ziyaret etmelerini şiddetle kendilerine tavsiye ve telkin ediyoruz.
Malkoç, devletin ailelerin yanında olduğunu da sözlerine ekledi.
Türkiye devletiyle, milletiyle bu annelerin yanındadır. Evlatlar da inşallah en kısa zamanda kavuşacak. İnşallah.